Evet, Nur'un Dikiş Evi'nde bugün de sizlere bu videomda Instagram adresimden bana gönderilen modelin tarifini vermek istiyorum. Bana Instagram hesaplarımdan ve Facebook hesaplarımdan da ulaşıp takıldığınız yerlere ve istediğiniz modelleri sorabilirsiniz. Kanalımda pratik dikiş öğretiyorum. İster kalıp, ister makine tarifleri, her istediğiniz videoyu kanalımda bulabilirsiniz. YouTube kanalımı siz de takip alın ve evinizde oturduğunuz yerden pratik dikiş öğrenin. Hadi gelin, her zamanki gibi videolarımı izleyenler daha net anlayacaklar. O yüzden bir önceki videolarımı da izlemeniz tercihimdir. Şimdi elinize kendinize ait bir bluzinizi, bakın penye kullanmayın. Bununla ilgili de Instagram'dan çok sorusu geliyor. Penyeler estetik olduğu için, esneyen ve asıldığınız zaman vücuda yapışan kıyafetler olduğu için kalıp olarak onları kullanmamanız tercihimdir. Bir kumaş, kendinize ait en uygun kıyafetinizi elinize alıyorsunuz. Bakın ne kadar pile istiyorsanız pilenin kalınlıklarını, öndeki pilenin kalınlığı size kalmış. Çok ince istiyorsanız ince bir şekilde veya daha fazla istiyorsanız bu şekilde veya bunu büzgüye, pileye çevirecekseniz bununla ilgili de bu kıyafetle ilgili de adım adım iki videom bulunmakta kanalımda, onları da izleyebilirsiniz. Hadi gelin kıyafetimizi koyalım ve basit olan bu öndeki sadece ön tarafını gösteriyorum. Çünkü kanalımda adım adım ön, arka, her türlü yaka, kol takma videolarını bulabilirsiniz. Evet, yakamı işaretliyorum. Yakamı işaretliyorum. Hemen omzumu işaretliyorum. Kol kısmımı işaretliyorum. Bu bir pratik minyatür bir kıyafetle. Ama bu kıyafet her zaman soruyorsunuz. Hangi beden olursa olsun aynı. İster kırk iki, ister kırk altı, ister kırk sekiz hiç fark etmez. Kendi kıyafetiniz sizin ana kalıbınız. İstediğiniz şekilde bütün kıyafetlerinizi kendi kıyafetinizi koyarak dikebilirsiniz. Hadi gelin keselim ve öndeki pilenin nasıl oluştuğunu görelim. Şimdi hemen evet paysız kestim. Bu bir pratik e, olduğu için daldım. Sakın paysız kesmeyin. Bunu bütün videolarımda tarif ediyorum. Şu an paylı kesilmesi lazım. Bu hata şu anda eğer dikişe buradan girdiğinizde kıyafetiniz daralır. Ben minyatür yapıyorum diye şu anda aldım ama sakın bunu yapmayın. Bütün videolarımda bunu aslında anlatıyorum. Hemen yakamı da kesiyorum. Bakın ortada çıkan, evet pilemi, öndeki pilemi Bu şekilde ön kısmına yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi öndeki pilem yakayı diktiğinizde bu pile zaten bu şekilde duracaktır. İsterseniz dikiş atabilirsiniz. İsterseniz yakayı yaptığınızda iyi bir ütüyle bastırabilirsiniz. Bu sistemi çoğaltarak buralara pileleri daha fazla yaparak, büzgü yaparak da bu modeli uygulayabilirsiniz. Sizlere bu videomda da kısa ve öz bir şekilde pratik, çok uzun vadeli anlatmak istemedim. Dediğim gibi adım adım istiyorsanız kanalımda bununla ilgili bir iki şekilde iki video şeklinde anlattığım kıyafet modelimde bulunmakta. Bana Instagram ve Facebook adresimden ulaşıp siz de böyle modellerinizi atabilirsiniz. Pratik bir şekilde sizlere bu şekilde tarif edebilirim. Nur'un Dikiş Evi'ne abone olmayı unutmayın.